Merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Geçen videoda gelin çiçeği yapmıştık. İzlemediyseniz sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Bu haftada birlikte gelin tokası ve damat için yaka çiçeği yapacağız. Gelin tokası için buketime uygun olarak okaliptus yaprakları ve kuru sedef çiçeğinin yapraklarını kullanacağım ve inci boncuklarla süsleyeceğim. Bu tarak tokayı Eminönü'nden yedi buçuk liraya almıştım. Yaprakları rahat yapıştırabilmek için bir parça keçe kullanacağım. Keçeyi tarak tokadan biraz daha dar olacak şekilde kestim. İki parmak kadar kalınlık yeterli olacak. Keçeyi tarak tokaya sıcak silikon yardımıyla sabitliyorum. Okaliptus yapraklarını en alt kısma yerleştireceğim. Önce büyük yaprakları seçiyorum ve keçenin kenar kısımlarından yapıştırıyorum. Sağdan soldan keçenin görünmesini istemiyorum. Tarak kısımlarını çok kapatmamaya çalışıyorum. Çünkü saça takarken tarağın güzelce oturması gerekecek. Bir sıra yaprakları yerleştirdikten sonra iki yaprağın ortasından ikinci sıraya yapıştırmaya başlıyorum. Bu kadar benim için yeterli oldu. Şimdi kuru sedef yapraklarını yapıştıracağız. Güzel ve sağlam yaprakları keserek ayırıyorum. Yine büyük yaprakları yapıştırmakla başlayacağım. Önce yapmak istediğim şekli deniyorum. Şekli oturttuktan sonra sıcak silikonla yaprakları yapıştırıyorum.
Benim gelinliğimde inci kemer detayı var. O yüzden tokada da inci boncuklar kullanacağım. Boncukları yapıştırırken delik kısımları yan tarafta kalacak şekilde tokanın orta kısmına bir boncuk yapıştırıyorum. Diğer boncuklardan da çevresine altı adet boncuk yapıştırarak çiçek şekli oluşturuyorum. Siz bu orta kısma pamuk otundan, luna otundan ya da cipso gibi diğer kuru çiçeklerden kullanabilirsiniz. Şimdi sırada damat için yaka çiçeği yapmak var. Yaka çiçeği için bu broş iğnesinden kullanacağım. Bu yaklaşık dört santim. Osman Bey'deki Bursa pazarından aldım. Yine gelin buketime uygun olarak okaliptus, kuru sedef ve pamuk otu kullanacağım. Öncelikle okaliptustan iki küçük dal koparttım. Bu dalların alt kısmındaki yapraklardan birkaç tanesini koparıyorum. Çünkü bu kısımdan iple bağlayacağız. Bu iki dalı istediğim şekilde sabit durabilmesi için bantlıyorum. Okaliptus dallarıma iki üç adet pamuk otu ekleyerek güzelce bantlıyorum yine. Daha sonra sedef çiçeklerinden koparttığım bir iki dalı ekliyorum. Şekillendirerek bantlıyorum. Otların fazla olan saplarını keserek düzeltiyorum. Yaka çiçeğinin arka tarafından jüt ipin bir kısmını yukarıda bırakarak bantlı kısmın üzerinden sarıyorum. Sardıktan sonra ipleri sıkıca bağlıyorum. Bu kısma iğneyi yapıştıracağımız için düğümün alt kısımda ya da üst kısımda kalmasına dikkat etmemiz gerek. Ortada kalırsa iğneyi düzgün sabitleyemeyebiliriz. Bağladıktan sonra ipin fazlalık kısımlarını kesiyorum. Sıcak silikon yardımıyla iğneyi iplerin üzerine sabitliyorum.
Düğünde atmalık olarak yaptığım buketlere uygun bir yaka çiçeği daha yaptım aynı yöntemle. Yaka çiçeklerimiz ve gelin tokamız da hazır. Gelin tokamın saçımda ve yaka çiçeğinin ceket üzerinde nasıl durduğunu görmek için Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.